Keyifli bir akşam. Yemekte de et fondü var. Ama birden yağ yanmaya başlıyor. O panikle alevleri suyla söndürmek gelebilir aklınıza. Ama bu hiç de iyi bir fikir değil. Biz bunu güvenli bir ortamda denedik. Alttaki kapta sıcak yağ var. Yağ 280 ila 300 derece santigrat civarında kendiliğinden alev alır. Sıcak yağ buharı yükselir, havayla karışır ve yanmaya başlar. Yağın sadece havayla doğrudan temas eden kısmı yanabilir. Suyla söndürme denemesi bakın nasıl sonuçlanıyor. Çok geniş bir alana yayılan bir parlama söz konusu. Alevler bir metre yüksekliğe ulaşıyor ve yanan yağ dört bir tarafa sıçrıyor. Peki bu dramatik tepkimeye yol açan nedir? Su sıcak yağla temas eder etmez buharlaşır. Su buharı damlacıkları genleşir ve o sırada yağ taneciklerini de kopararak yanlarına alırlar. Hala aşırı sıcak olan bu yağ tanecikleri havayla ve tabii ki oksijenle temas eder ve alev alırlar. Yağ buharla yükseldiği ve etrafa saçıldığı için o sırada yüzey alanı bin kat girişlemiştir. Gelin aynı olguyu bir de geniş çapta gözlemleyelim. Alevler sönmek şöyle dursun, dört bir yandan oksijenle beslendikleri için kabın içindeki yağın neredeyse tamamını aynı anda tutuşturuyorlar. Dev ve korkunç bir parlama meydana geliyor. Termal kamera sayesinde ortamın ne kadar ısıdığını görebiliyoruz. Kaldı ki sıçrayan yağ hala aşırı sıcak ve deriyle temas halinde ağır yanıklara neden olması kaçınılmaz. Sonuç ortada. Yağ asla suyla söndürmeye çalışmayın. Çok daha kolayı var. Yanan yağı oksijenden ayırın. Kapağını kapayın. Olay bitsin.